Bak ağaları uyuyor. Ağlara bak ağlara. Ağaları uyuyor. Suları var bak. Suları. Suları var. Tertemiz suları. Koca kemiği bitirememişler. Burada da bir kemik var. Suyu temiz. Ama fark etmedi sarı ağa. Sarı, görev başında uyuyorsun. He? Niye uyuyorsun oğlum görev başında? Sen görev köpeği değil misin? He? Görev köpeği değil misin sen? Sen sen görev köpeği değil misin? He? Aferin lan. Uyu lan uyu. Sen? Sen ne yapıyorsun? Meraklı. <laughs> He? Görev köpeği misin sen? Gülüşe bak gülüşe. Gülüyor bak bak. Ne oldu oğlum? Gülüyor musun sen? He? Oo. Güzel gülüyormuşsun. Güzel oğlum. Hadi öpüşelim. <laughs> Gülüyor. Aferin, aferin. Aferin oğlum ha. Sıcakta yanayan değil mi? Su koyduk o kadar içmeyen bak. Dört kap su var. Su da içmeyen sen. Ne oldu? <laughs> Heh, taklat bakalım. Aferin oğluma. Hadi bu tarafa gel. Bu tarafa. Aferin lan. Aferin. Aferin oğluma. Hadi bir daha. Bir daha lan. Bir daha sarı. Hadi bu tarafa. Gel. Bu tarafa. Aferin lan. Oğlum sen ne akıllısın lan koca kafa. Koca sarı. Koca sarı. Meraklı. Atabiliyor musun oğlum? Sen takla atıyor musun? He, sarı abin gibi at bakalım hadi. Bak. Yine kemik getirmişler. Ay maşallah. Her gün kemik var oğlum. Ha? Her gün kemik mi var? Ha? Sarı. Hadi ben gidiyorum hadi. Hadi görüşürüz hadi.